Tamam.
Profesör Doktor Sinan Alçın. Hocam günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, günaydın, iyi yayınlar hocam.
Çok teşekkürler. Ya bu hani bu konuyu zaten hani gündemde tamamen bunu konuşuyoruz. Bu hafta da piyasaya, özellikle borsa tarafının etkisini çok net bir şekilde gördük. Kura pek etkisi olmuyor çünkü Merkez Bankası müdahale ediyor, kontrol ediyor. Bu sanki biraz böyle de gidecekmiş gibi. Ayın 15'inde de bir taraftan yine işte dava var. Bugün YSK'nın bir görüşmesi var. Nasıl olacak yani bu siyaset, hukuki gelişmeler, ekonomi, piyasa önüne böyle bakmakta çünkü zorlanıyor. Ne dersiniz?
Evet, bizde bu hukukun üstünlüğü kavramı biraz yanlış anlaşılıyor. Yani geniş anlamda yorumlanıyor anlaşılan. Ki yani hukukun kendi içerisinde de bir üstünlük yarışı olduğunu görüyoruz. Yani bir taraftan Cumhuriyet Halk Partisi İl Kongresi ile ilgili Asliye Hukuk Mahkemesi bir karar verirken diğer taraftan işte bugün YSK'nın gerçekten bir pozisyon alıp almayacağını göreceğiz, tartışacağız. Geçtiğimiz yılda benzer biçimde Yargıtay ile Anayasa Mahkemesi arasında biliyorsunuz bu tip atışmalar ortaya çıktı. Şimdi bütün bu toz duman içerisinde tabii hani ne oluyor dışında bir de ne olmuyor'ya baktığımızda özellikle 19 Mart'tan bu yana örneğin birçok büyük şehirde aslında belediyecilik hizmetleri büyük ölçüde gerçekleşmediğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla burada yurttaşların ciddi bir kaybı var. Yani temel düzeydeki hizmetler dışındaki hizmetler veya yeni yatırımların ortaya çıkmadığını görüyoruz. Bu ciddi bir potansiyel kaybı. Diğer taraftan yine 19 Mart operasyonu sonrasında 60 milyar dolar civarında bir rezerv kaybı vardı. Ekonomi yönetimi bunu yerine koyduğunu ifade ediyor ki rezervlerdeki artış son 3 ayda ciddi ölçüde gerçekleşmiş durumda. Ama diğer taraftan baktığımızda Türkiye'nin potansiyel büyümesi, yani orta ve uzun vadedeki potansiyelin de büyük ölçüde bir erozyona uğradığı tablo karşımıza çıkıyor. Yani günü kurtaracak politikalar maalesef bizim açımızdan yakın gelecek ve daha uzak geleceği büyük ölçüde deforme ettiğimiz ve lig olarak da hani Türkiye'nin belki de yavaş yavaş bir alt lig içerisinde hani Beşiktaş'ın bu UEFA'dan elenip Konferans Ligi'ne düşmesi gibi yeni bir ligde yarışan bir ekonomi pozisyonuna doğru gittiği bir durum yaratıyor. Burada tabii sadece içteki fırtına değil, dışarıdaki Tufan da etkili. Özellikle bu küresel ticaret savaşlarının evrilmiş olduğu pozisyon, yine bölgesel çatışmaların şiddeti hesaba katıldığında ciddi bir kırılma var. Bir de içinden geçtiğimiz dönemde belki acısını çok hissetmediğimiz ama daha uzun vadeli bir perspektifle bakacak olduğumuzda, yani fotoğrafa geri çekilip baktığımızda ciddi anlamda sektörel kırılmalar da yaşıyoruz. İşte tekstil ve hazır giyim sektörü bunlardan birisi. Son 3,5 yıl içerisindeki kan kaybı ve dışarıya dönük sermaye hareketlerini hesaba kattığımızda kuvvetle muhtemeldir ki gelecekte hiçbir zaman geçtiğimiz 10 yıldaki gücünde bir Türkiye ya da Türk tekstil ve hazır giyim sektörü göremeyeceğiz. Bu da tabii buradaki istihdam kaybının yeni sektörlerde kendi olanak bulup bulamayacağı sorusunu da ister istemez masanın üzerine getiriyor.
Evet. Hocam hazır giyimde işte dün bugün gazetede de var. Dün bir basın toplantısı yaptılar. Yener de haberleştirmiş. Hazır giyim sektörü 35 yıllık kazanımını 2 yılda kaybetti diyor. Hazır giyimde ilk kez dünya payımız %3'ün, Avrupa Birliği payımız %5'in altına düştü. Bu tarihi bir kırılma noktasıdır diyor. Sayın Toygar Narbay. Yılın ilk yarısında hazır giyim ve tekstilde 55 bin kişilik istihdam kaybı oldu. Yıl sonunda bu rakam 100 bin kişiyi bulabilir. Yani çok dikkat çekici rakamlar.
Evet, tabii işte bu gündelik ekonomik ilişkilerin olağan akışına müdahale arttıkça belki işte siyasi olarak o dönem, o an kurtarılabilir ya da ekonomik olarak da temel makro değerler, işte döviz rezervi gibi örneğin belli bir yere getirilebilir ama o ekonomik gerçekliğin dışına atılan her adım ister istemez bir karşılık yaratmış oluyor. Bakın az önce konuştuğunuz yayında konuğumuzla konu, yani konut değerlemesi meselesi.
Evet.
Şimdi bu biraz sonucu tartışmak oluyor.
Yani enteresan.
Şimdi Türkiye'de son 3 yıl içerisindeki konut fiyat endeksine baktığımızda, dünyadaki fiyat endeksinin değişimiyle karşılaştırdığımızda hiç ilgisi olmayan düzeyler görüyoruz. Yani birikimli olarak neredeyse %2000'leri bulan artışlar ortaya çıkmış durumda son 5 yıllık dilim içerisinde. Şimdi böylesi bir tabloda doğaldır ki konut fiyatlarında da yeniden değerleme olabilir. Şimdi biz buna da belki sıra dışı bir adım atacağız, kontrol edeceğiz. İşte geçmişte kira kontrolleri olduğu gibi. Fakat bu da problemi çözmüyor. Yani kök sebep çözülmediği sürece, nedir o kök sebep dersek, Türkiye ekonomisinde aslında 2018'den bu yana hazinenin nakit sıkıntısı.
Bu hazinenin nakit sıkıntısı ister istemez hak edişlerdeki ödemelerde gecikme, bazı yeni projelerin ortadan kalkması gibi sonuçlar ya da normal yine doğal akışa aykırı diyebileceğimiz hazine garantili ya da kamu özel işbirliği adıyla ortaya çıkan projelerin bütçede yaratmış olduğu deliğin artıyor olması ister istemez bir problem yaratıyor. Şimdi Türkiye'deki enflasyona baktığımızda yine 2018'i milat alalım. Çünkü esas ilk dalgayı orada yaşadık. Daha sonra 2021 ve 2023'te iki tane dalga var enflasyonda. Bu üç dalga, yani 2018 dalgası %35'ler civarına çıkardı. 2021 dalgası %70'leri aşan bir enflasyon yarattı. 2023 dalgasında da biz %75 civarı bir düzeyi gördükten sonra bir geri çekilme yaşıyoruz. Şimdi bu üç dalga döneminin motivasyonu birbirinden farklı. 2018 daha çok bu hazinedeki işte tıkanmadan kaynaklı iken işte 2021'deki durum bir taraftan da pandemi dönemindeki genişlemenin de desteklediği bir ve yeni genişlemeci politikaların ortaya çıktığı bir tablonun yarattığı etkiydi. 2023 sonrasındaki dalgaysa bu yeni ekonomi yönetimiyle birlikte, yani genel seçim sonrasında izlenen politikalarda para politikasında sıkı fakat maliye politikasında mali disiplinin uygulanmadığı bir yapı ortaya çıkardı. Bu da şu demek oluyor. Yani bir taraftan kamu ayağını yorganına göre uzatmasın ama diğer taraftan da yurttaşlar işte vergi, resim, harç ya da bu yeniden değerleme oranlarıyla karşısına çıkan bir şekilde masrafı karşılasın. Nitekim 2025 yılı bütçesine baktığımızda 2 trilyon lira faiz ödemesi gibi korkunç bir öngörü görüyoruz. Nitekim yılın ilk 6 ayına ilişkin gerçekleşmelere baktığımızda burada da 1 milyar liraya aşan bir açığın ortaya çıktığını görüyoruz. Yani buradaki delik gün geçtikçe büyüyor ve bir anlamda buradaki deliği kapatmak için de daha fazla borçlanmaya gidiliyor ve borçlanmaya baktığımızda da dolar cinsi dünyada en yüksek faizi ödeyen ülkeyiz. Günün sonunda yine o günü kurtarabiliriz. Fakat bunun bir maliyeti var. Bu da topluma yayılıyor. Bu da işte üreticiler açısından baktığımızda mesela çiğ süt üreticilerine bakarsak 2 yıl önce 16-20 lira, 16 lira 20 kuruş civarı bir fiyatla çiğ süt satıyorlardı litre başına. Süt Konseyi diye bir konsey var biliyorsunuz. Fiyatı onlar belirliyor.
Ama gübre fiyatını onlar belirleyemiyor. Yem fiyatını onlar belirleyemiyor. Mesela son 2 yıl içinde birikimli olarak %250 civarında bunların fiyatı arttı. Ama çiğ sütün fiyatı şu an işte 18.50 kuruş civarı, 18 lira 50 kuruş civarı bir düzeyde. Yani bu işte ekonomik gerçeklikle uyumlu olmayan bir düzenleme. Burada ne yapmış oluyoruz?
O zaman satmaya gönderiyor.
Çiğ süt üreticisi, evet sen üretme, hayvanını kesime gönder demiş oluyoruz.
Gönder kesin.
Bunu da yine günü kurtarabiliriz.
Adam peyniri yiyorsun.
Evet. Dışarıdan bir yerlerden ucuz hayvan buluruz. Bunları ithal ederiz. Geçmişte de yaşadık biz bunları. Ama orta uzun vadede bu defa besiciliği tamamen belki ortadan kaldırmış oluyoruz. İşte dönüp geliyoruz OECD içerisinde gıda enflasyonuna, Türkiye'de %30. En yakın ülke Estonya %8,5. Buyurun. Şimdi nasıl bu tabloyu nasıl karşılaştıracağız, nasıl açıklayacağız?
30 da ben 30 da tartışılır. Gıda ya Türkiye'de giyim enflasyonu 8 hocam yıllık. Ya ben inanamıyorum 8 olduğuna.
Yani masadaki
Tabii canım.
Yıllık.
enflasyonla sahadaki enflasyon arasındaki makas açıldıkça da tabii ister istemez sözlü yönlendirme araçları da etkisiz hale geliyor toplum üzerinde.
Aynen. Aynen.
Yani sen şimdi bu giyimi mesela daha makul bir yere koysan bizim enflasyon düşüyor, dezenflasyon süreci 2 geldi falan. Yani bu işlerin hepsi masadan kalkar.
Mümkün değil.
8 ile yıllık giyim enflasyonu mu var Türkiye'de Allah aşkına? Hani bilmiyorum, orası biraz tartışmalı gibi geliyor bana. Ya şey demiş TGSD'nin diğer başkanı da ilaç olması gereken politika zehre dönüştü diyor. İlaç olacak faiz politikası zehre döndü, sanayici için yıkım süreci devam ediyor. Bir şeyin zehirli mi faydalı mı olacağını belirleyen şey onun dozudur demiş. Hocam yani şimdi mesela Merkez Bankası toplantısına ilişkin de tahminler de enflasyon verisi sonrası konuşuluyor. 300'den 200'e indi genel olarak, hani yabancı yatırım bankaları dün yine Goldman Sachs da 350'den 200 baz puana indirmiş tahminini. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? 43 politika faizimiz 46'dan 43'e indirmiştik. 11 Eylül'de Merkez Bankamızın kararı var. İşte enflasyon beklentinin üstünde geldi diyoruz. Siyasi riskler var diyoruz. Büyüme çok iyi. <laughs> Bir de büyümemiz var. Sanayi %6. Yani bu sanayiciler şikayet ediyor ama şeyde diyor ki, istatistiklerde diyor ki ya da istatistik kurumumuz, ya kardeşim neye ağlıyorsunuz?
Tabii kes sesini bak burada.
Bak %6 büyümüşsün sen ya işte daha ne diye bir tablo var.
<laughs> Aynen.
Yani ya böyle ne bileyim PMI'ye baksan ama tam tersi bir tablo var.
Aynen öyle.
Böyle veriler arasında da hocam bir şey var gibi yani oturmuyor sanki, bilmiyorum ne dersiniz?
Yani bu ekonomi yönetiminde tabii bu sözlü yönlendirme önemli bir şey ama giderek bu iş tamamen bir PR etkinliğine dönüşmeye başladı. Bu da tabii şimdi sanayici kan ağlarken aslında sen iyisin demenin de çok bir şeyi yok, karşılığı yok. Son birkaç yıl içerisinde işte siz de sıklıkla zaten temas içindesiniz. Benim kendim birebir gözlemlediğim birçok örnek var. Yani sanayide kaba bir resim çizmek gerekirse aslında sanayici tek bir işle uğraşmıyor. Yani tekstil hazır giyim yapıyorken yanında belki bir otogalerisi var. Diğer taraftan inşaat işi yapıyor. Son 3-4 yıl içinde aslında üreticiler ağırlıklı olarak bu işleri arasında bir şekilde nakit akımı sağlamaya çalışıyordu. Çünkü sadece faiz değil, yani Merkez Bankası'nın politika faizi değil, bankaların krediye uyguladığı faiz arasında bir fark var. Diğer taraftan bankalar kredi vermiyor ya da veremez duruma gelmiş durumda. Makro ihtiyati tedbir kararlarıyla bu finans piyasası bir mayınlı araziye dönüşmüş durumda. Bu nedenle de işte 2024 yılının ikinci çeyreğinden itibaren yabancı para cinsi borçlanması özel kesimin ciddi ölçüde artmış durumda. Tüm bunlar oldu ama yani şu an geldiğimiz aşama, yani 2025 yılının işte yarısını geride bıraktığımız bir konjonktür içerisinde artık bu 3-4 işin de birbirini finanse edemediği, bir şekilde nakit hareketlerinin sağlanamadığı tabloyla karşı karşıyayız. İşte bu sebeple zaten çeşitli meslek odaları, birlikler, odalar, kurumlar sürekli açıklamalar yapıyor ve işte yine yaz başında can suyu kredisi, yeni bir KGF, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifade ettiği, bunlar hep gündeme gelmek durumunda kaldı. Tabii burada işte bu taşıma suyla değirmen döner mi? Ne kadar döner? Bu da ayrı bir tartışma. Nitekim işte 2018 yılında KGF ile 320 milyar liralık bir fon yaratıldı. Fakat bu fon ağırlıklı olarak işte küçük işletmelerin sahiplerinin bireysel servetlerine eklendiği için ciddi ölçüde kamuoyunda da tartışıldı. Buna ilişkin geçtiğimiz hafta İstanbul Sanayi Odası Başkanı'nın, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz'ın ziyaretinde yaptığı konuşmada ifade ettiği bir şey var. Yani bu fonların dikkatli dağıtılması gerektiği. Bu doğru, bir yönüyle doğru. Ama bir taraftan baktığımızda da hani Anadolu sermayesi açısından artık nefes alamaz hale gelmiş durumda küçük orta boy işletmeler. Bunların da bu acil durumlarının bir şekilde çözülmesi lazım. Tabii bunun çözümü tek başına o finansal problemin çözümü parayla olmuyor. Yönetimsel desteğin de sağlanması gerekiyor. Özellikle dünyada üretim bu kadar şekil değiştirirken, ticaret boyut değiştirirken, Avrupa Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri arasında artık yeni bir ticari angajman dönemi ortaya çıkmışken, işte 1 Ocak itibariyle sınırda karbon vergisi uygulamasının gündemde olması masa üzerinde duruyorken, Sadece günü kurtarmak veyahut da mevcut problemin üzerine biraz daha para dökmek problemi çözmüyor açıkçası. Dolayısıyla Türkiye ekonomisi geldiği aşamada, yani şunu söylemek mümkündür. Belli kırılma noktaları var. Mesela 2001'i milat alalım. Türkiye'nin en büyük ekonomik krizi ve bunun sonrasında uygulamaya konulan güçlü ekonomiye geçiş programı ki hala temel çatıyı oluşturan budur. Yani şu an para politikasında da uygulanan güçlü ekonomiye geçiş programındaki ilkelerdir. Buradan yani 2001 yılından 2025 yılına doğru bir perspektif çizdiğimizde birkaç kırılma var. Biri 2002-2007 arası genişleme. Bir diğeri 2007-2011 arası dönem. Yani bu da işte dünyadaki 2008 krizi sonrasındaki nakit akışı, Türkiye'nin bunu inşaat sektöründe kullandığı durum. Bu birikim 2011'e kadar devam etti. 2011'de bu sistem tıkandı. Daha sonra 2015 kırılması var. Ardından da işte bu darbe girişimi vesaire, bütün bunların yaratmış olduğu etki ve sonrasındaki dönem ve 2018'de Rahip Brunson krizi ve bu kriz yeni bir kapı araladı maalesef Türkiye ekonomisine. Kur ataklarının ortaya çıktığı bir tablo. Yani ilki 2018 Ağustos'unda ama daha sonra da irili ufaklı 5 tane kur atağı yaşadığımız dönem. Tüm bunlar tabii Türkiye ekonomisini çok kırılgan hale getirmiş durumda. Yani Türkiye'nin genel geçer yapısal problemleri, cari açık, işte enerji bağımlılığı, ham madde aramalı bağımlılığı dışında özellikle kura bağlı bir ekonomik yapı ortaya çıkardı. Düşünün bakın, biz mesela kurdaki hareketle mücadele için ekonomi yönetiminin çıkartmış olduğu kur korumalı mevduat hesabı da aslında bir kur hesabıdır. Bir döviz tevdiat hesabıdır. Yani döviz tevdiattan paranızı çözün, TL olarak isimlendirilen KKM'ye yatırın. Fakat döviz kurudan kaynaklı bir zarar ortaya çıktığı anda biz bunu hazine olarak üstleneceğiz. Yani hazine olarak üstleneceğiz ne demek? Bunun maliyetini topluma yayacağız demek. Vergilerle veyahut da resim harçlarla. Nitekim bunu yaşadık işte. Oradaki bir 60 milyar kabaca dolarlık zarar toplumsallaştırılmış oldu. Ne oldu? Yine genel seçim sonrasında hazineden Merkez Bankası'na bu yakan top atıldı ve Merkez Bankası Cumhuriyet, yani kuruluşundan bu yana daha doğrusu ilk kez 2 yıl üst üste bilanço zararı açıklamak durumunda kaldı. Korkunç düzeylerde emisyon yapmak zorunda kaldı. İşte size buyurun, enflasyonun en önemli sebebi emisyon. Diğeri az önce konuştuğumuz borçlanmanın sürekli devam ediyor olması. Şimdi buralar çözülmedikçe, yani kök sebep çözülmedikçe biz ne kadar fiyat kontrol edersek edelim, ne kadar masada pembe tablolar çiziyor olursak olalım, bunu kimseye, kendimize bile anlatamayız.
Vahap abi ne dersin? <laughs>
Ya şimdi hocam geçmişi hatırlatırken 2018 için Brunson krizi diye söz etti ama 2018'deki krizi aslında şöyle ben hep başlatıyorum. Bizim o günkü kriz bir kere hatırlarsak eğer Türkiye'de yönetim sistemi değişti. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi diye bir sistem devreye girdi.
Tabii, doğru.
Şimdi bu hepimiz için, hem ülkemiz için hem de dünya, Türkiye'ye de yakından ilişkisi olan dünyanın da bir bilmece olarak karşısına çıktı. İyi ya da kötü anlamında söylemiyorum. Sonuçta bir sistem değişti. O sistem değişikliği ister istemez piyasaları oynattı. Bir şey daha oldu o sırada. Ekonomi yönetimini de biz değiştirdik o sırada. Farklı bir bakışı olan, ekonominin başına farklı bir bakışı olan bir kişiyi getirdik, bir bakanı getirdik.
Evet.
O da yine bir bilinmeyendi. O iki büyük bilinmeyen işi tetikledi. Brunson üstüne geldi. Aslında onu biraz daha şey yapmak lazım. Doğru anlatmakta fayda var. Çünkü oradan başladı iş.
Kesinlikle haklısınız.
Yani öyle bir şey başladı.
Yani genelde zaten zemin hazır oluyor, değil mi hocam?
Aynen öyle.
Bir tetik oluyor işte.
Yani tek başına Brunson olsaydı bu kadar olmazdı.
Tabii tabii. Yani Vahap,
O kadar büyümezdi iş belki.
Hani anayasa kitapçığının fırlatılması hikayesi
tabii kesinlikle.
Aynen öyle.
gibi.
Aynen öyle.
Kesinlikle.
Yani ben hani onu bir hatırlatayım dedim.
Vahap Bey'in müdahalesi çok yerinde, evet, kesinlikle öyle. Yani o kırılganlığı ortaya çıkartan şey o ana kadar biriktirdiğiniz riskler. Yani o dönemde hatırlayacak olursak özel kesim sermayenin kısa vadeli borcu 220 milyar dolara yaklaşmıştı. 223 milyar dolar civarı bir borç. İşte dolayısıyla o siyasi çalkantının o kadar şiddetli bir kur atağı yaratmasının sebebi aslında o birikmiş olan riskti. Niye? Yine Vahap Bey'in söylediği gibi aslında sanayide, bütün ekonomide referandum sonrasında bir güçlü yapısal reform bekliyordu. Anımsayacak olursak bu yapısal reform tartışması da o dönemde çok karşılık buldu. Fakat yapısal reform yıllardır bekliyoruz. Bunun karşılığında ekonomi yönetiminin sunduğu şey orta vadeli program. Bu orta vadeli programlar 2006'dan bu yana uygulanıyor. 3 yıllık hazırlanıyor. Ne hikmetse hiç ikinci yılını göremedik. Yani örneğin 2000, evet geliyor ama
Haftaya geliyor hocam. Beklentiniz büyüktür diye tahmin ediyorum.
ya çok bir şey ifade etmiyor. Şimdi 2024 yılındaki OVP 2025, 26, 27'ye ilişkindi. Şimdi pazartesi gelecek OVP de 2026, 27, 28'e ilişkin. Dolayısıyla 2024'teki 26 ve 27'nin üstü çizilecek. Dolayısıyla bu çok anlam ifade etmiyor. Bu bir anlamda aslında IMF'le standby anlaşmaları olduğu dönemdeki bu otomatik izleme mekanizmasının bir şekilde devam ettiği Ve aslında ekonomi yönetiminin beklentilerinin kamuoyuna hem içeriye hem dışarıya sunulduğu bir durum. Burada tabii genelde hep işte Merkez Bankası'nın enflasyon raporları da öyle ya, 4 tane enflasyon raporu var.
Niyet beyanı gibi bir şey oluyor herhalde.
Gerçekle uyumlu tek enflasyon raporu Ekim ayındaki oluyor. Çünkü artık yılın sonu zaten gelmiş olduğu için tahminler de tutarlı olmuş oluyor.
Evet. OVP yani bir niyet beyanı oluyor. Böyle bir yaptırımı tabii olmuyor falan.
Ama yine de şöyle bakmak lazım.
Ha?
Hiç yoktan iyidir. Bir de olmadığını düşün.
Ya abi sen de ama yapma, o kadar da olsun ya, devlet yönetiliyor. <laughs> Vahap abi yapma Allah aşkına.
Evet.
Ama planlamayı kapatmış bir şeyden
Vahap Bey beklentilerini bayağı düşürmüş, evet.
hayır.
Aynen bayağı hocam bayağı Vahap abi diyor ki nefes alıyoruz ya diyor yani hani.
<laughs> Hayır, hayır,
Evet.
<laughs>
planlamayı kapatmış bir şey olarak, yönetim olarak sonuçta bir,
Kalkınma bak. Evet.
Tabii.
evet. Hani onu yapması bile bir şey. Hani kabul,
Devlet Planlama Teşkilatı'nın
Nimet diyorsun.
evet, nimet.
olmadığı, Kalkınma Bakanlığı'nın ortadan kaldırıldığı, evet tabii.
Evet.
<laughs> Peki.
Evet.
Yani bu bir anlamda atı arabanın arkasına bağlamak oluyor yönetim, ekonomi yönetimi açısından maalesef.
Öyle bakınca yani. Maalesef. Maalesef.
Günü kurtarabiliriz sadece. Tabii günü kurtarıyor muyuz, kurtarmıyor muyuz onu tartışıyoruz. Ama geleceğe dönük projeksiyonda da ciddi kaybımız var. Türkiye'nin potansiyel büyümesi 4.7, 13 milyon genç nüfusun olduğu 86 milyonluk ülkede bu oranın %7'ler civarı olması lazım. Bunu da yine işkembe-i kübradan değil, Devlet Planlama Teşkilatı'nın geçmişte yapmış olduğu Harrod Domar analizlerine dayanarak söylüyorum.
Aynen.
Evet.
Kesinlikle.
Peki. Hocam çok teşekkürler. Valla Vahap abi güldürdü bu sabah bizi.
<laughs>
<laughs>
Evet, ben teşekkür ederim. İyi hafta sonları.
Sağ ol.
Kolaylıklar diliyoruz. Profesör Doktor Sinan Alçın bizlerleydi.